Yeni yıla girerken İstanbul'da 3 gün boyunca etkili olan yoğun kar yağışı, Türk Hava Yolları'nın ana merkezi Atatürk Havalimanı ve Sabiha Gökçen'de hava ulaşımında ciddi aksamalara neden oldu. Çok sayıda uçuş iptali ve gecikme yaşandı. İstanbul'daki oteller hava yollarının uçamayan yolcularıyla doldu. Havacılıkta gecikmeler ve uçuş iptalleri en az karşılaşılmak istenen durumların başında geliyor. Bu sebeple de dünya genelini kapsayan istatistiklere göre %79 civarında olan zamanında kalkış oranları havayolları arasında önemli bir rekabet göstergesi olarak kabul ediliyor. Rötarlar ve uçuş iptallerinden hem havayolları hem de yolcular olumsuz etkileniyor. Çünkü yaşanan gecikmelerle aksayan seferler her iki tarafın planlarını da alt üst ediyor. Özellikle havayolları yolcuların büyük tepkileriyle karşılaşmakla kalmayıp maddi ve manevi zarara da uğruyor. Ancak havayoluyla seyahatlerde belli başlı nedenler yüzünden rötar ve uçuş iptalleri olağan karşılanmalı. Keyifli bir yolculuk için böylesi riskli durumlara göre planlı hareket edilmeli. Yolcuları oldukça sinirlendiren, morallerini bozan, rötar ve uçuş iptallerinin pek çok farklı sebebi olsa da, Airport sizler için havada rötar ve uçuş iptallerine sebep olan 5 ana nedeni açıklıyor. Pilot veya hostessiz uçuş olmaz. Uçuşa az bir süre kala uçucu ekip üyelerinden birinin sağlık problemi yaşaması gecikmelerde rol oynayan sebeplerden biri. Hiçbir havayolu şirketi kendini iyi hissetmeyen bir uçuş ekibi üyesiyle uçmaz. Bu konuda havacılık kuralları da keskindir. Böylesi durumlarla karşılaşıldığında havayolu şirketlerinin son dakika yedek mürettebatla yaptıkları değişiklikler uçuşlarda gecikmelere sebep olabiliyor. Uçuşta güvenlik şart. Güvenlik havacılık sektörünün en önemli kalemidir. Kısaca havada her şey güvenlikten sonra gelir. Havacılık otoriteleri de havada güvenlik konusunu havalimanlarında, uçaklarda ve uçuşun her anında çok katı kurallarla kontrol altında tutmaya çalışır. Buna bağlı olarak uçuş güvenliğini riske atabilecek herhangi bir durumun ortaya çıkması halinde bile bazen sorgusuz sualsiz operasyonlar durabilir. Son günlerde sık sık okuduğumuz uçakta bulunan sahipsiz bir telefon, lavaboda bir kağıt üzerinde yazılı olarak bulunmuş bir not, bir ihbar telefonu gibi aslı olmayabilecek en ufak sebepler bile uçuşun en yakın limana inerek sonlandırılmasına ya da o uçuşun hiç başlamamasına sebep olabiliyor.
Teknik sebepler bahane değil. Uçakların uçmasını kısıtlayacak teknik sebepler de rötarlara sebep olabiliyor. Havayollarının filosunda bulunan uçaklara yapılan düzenli bakımlar, havacılık otoriteleri tarafından çok sıkı kurallar ve denetlemelerle kontrol altına alınmıştır. Ama düzenli bakım aralıklarında uçaklar sefere hazırlanırken de çeşitli teknik sorunlar yaşanabiliyor. Örneğin uçağa dair daha önceden planlanmış olan bir bakımı herhangi bir uçuşu gerçekleştirdikten sonra yapmanız söz konusu olamaz. Böylesi bir durum, havayolu şirketinin kapatılmasına kadar gidecek bir sürecin başlangıcı olabilir. Uçuştan önce yoğun trafik. Havalimanlarındaki trafik yoğunluğu, özellikle İstanbul Atatürk gibi kapasitenin sınırlarını zorlayan meydanlarda uçuş operasyonlarının aksamasına sebep olabiliyor. Seferlerin ucu ucuna yapıldığı bir havalimanında rutin hava trafiğini etkileyebilecek olağanüstü bir durum, tüm trafiği olumsuz olarak etkileyebiliyor. Başka bir yere giden uçağın acil koduyla o havalimanına yönelmesi, pistte yaşanabilecek olan olağanüstü bir gelişme, havalimanı sistemlerinde ya da kulede yaşanabilecek olan teknik bir aksama ve buna benzer pek çok farklı sebep, rutin trafik yoğunluğunu sekteye uğratıp meydandan yapılacak tüm iniş kalkışları etkiler. Her havalimanının yoğun günleri ve yoğun sezonları birbirinden farklıdır. Bütün bunların istatistiklerine ulaşabileceğiniz internet siteleri mevcut. Eğer gecikmelerinizi daha aza indirmek istiyorsanız, seyahat planlarınızı o havalimanının trafik yoğunluğuna bakarak yapabilirsiniz. Havayla oyun olmaz. Geçtiğimiz haftalarda özellikle İstanbul'da hava muhalefetinin havacılığa etkisini tüm ülke olarak bir kez daha yaşadık. Zorunlu olarak havayolları bazı uçuşlarını iptal etti ve birçok seferde aksadı. Aynı dönemde ABD'de yaşanan hava muhalefeti de dünyanın en yoğun meydanları arasında yer alan Chicago O'Hare Havalimanı'ndaki uçuşları %42 oranında etkilerken, İstanbul'daki kar Atatürk Havalimanı'ndaki uçuşları %32 oranında aksattı. Dünya genelindeki havalimanlarında yaşanan gecikme ve iptallerin %25'ten fazlası bu rötar ve iptallerin hava muhalefeti kaynaklı olduğunu gösteriyor. Hava muhalefeti yüzünden sorun yaşamamanın ise tek yolu var. Zorunlu olmadıkça uçmamak.